Dostum bu lanet olası yağı Arabistan'dan mı getiriyorsun? Ne lan bu fiyat? Ne yapayım kral? Vergiler. Ulan grama yatırım yapıp zarar edeceğime yağa yatırım yapsaydım Arnavutköy'de villa almıştık şimdiye kadar. Kardeşim ben sana PlayStation beş ver dedim. Dükkanın satışını neden yapıyorsun? Beyefendi fiyatın yarısı vergi. Bizlik bir durum yok. Yalan oldu FIFA yirmi bir. Yine YouTube'dan oyun videosu izleyeceğiz. Video izlemeniz için size lazım olan telefona harika bir kampanya yaptık. Ne yaptınız? Zam yapmadık. Kardeşim sen yanlış anladın. Ben ev satın almayacağım. Kiralık istiyorum. Dostum fiyat böyle. Zaten para bize değil devlete gidiyor. Emlak vergisi, kira gelir vergisi derken cepte para kalmıyor ki. Peki bu evin ahırı falan yok mu? Yoksa bu güzelim evde hayvan mı besleyeceksin? <laughs> Yok. Merak ettiğim. Bu evi bu fiyata tutan inek nerede yatacak? Sayın üstadım, kazandığım paradan daha fazla vergi cezası yedin de ne demek? Faiziyle birlikte böyle dostum. İyi de ben bu parayı nasıl ödeyeceğim? Yapılandırma yapabiliriz. Ödeme yöntemi nasıl olacak? Nakit veya kart? Üçüncü seçenekle ödeyebiliyor muyuz? Vergi. Çoğunuzun gece kabusu olan ve ondan kurtulmak için BİM'de fiş toplayıp illegal olarak fatura satın aldığı ve kimilerine göre harika, kimilerine göre berbat olan bu buluşa merhaba deyin Sayın Kayaalp izleyicileri. Yusuf Kayaalp Medya Kuruluşu'nun da kurumlar vergisi ve K D V ile başı dertte sayın dostlarım. Bunun için bize fiş değil, like ve abone gerekiyor. Bunu da ekstra beyan etmek isterim. Zaten esnaflıktan çıkıp holding statüsüne ulaştığımız zaman vergi borçlarımız otomatik olarak siliniyor. Çaktırmayın. Umarım vergi kaçırmayı düşünmüyorsundur evlat. Estağfurullah üstadım. Yok öyle bir niyetimiz. İbret alacak çok şey var. Ha vergiyi duymayanlar ya da umursamayanlar da kusura bakmasın ama onu sikke sikke ödüyorsunuz dostlarım. Madeni paradan bahsediyorum. Lütfen fesat düşünmeyin. Görünüşe göre vergi kimilerinin sevinci, kimilerinin yağlı copu. Peki ya vergi sizin neyiniz oluyor? Ben size verginin resmi olarak açılımını hızlı bir şekilde anlatayım. Vergi kamu hizmetlerine, siyasilerin cebine ve ailesine harcanmak üzere devletin yerel yönetimlerinin yasalara göre doğrudan doğruya, yani direkt tecavüz ya da kimi maddelerin hizmetlerin fiyatları üstüne ekleyerek gizli taciz yoluyla yurttaşlardan topladığı paradır. Ha vergi sadece Türkiye'ye özgü bir şey değil dostlarım. Bu konuda yanılmayalım lütfen. Vergi insanoğlu hayatına başladığı andan itibaren var olan lanet bir şey. Ama Türkiye vergiye özgü bir ülke ve bunun dışında Türkiye gibi muamma ülkelere özgü bir şey istiyorsanız işte size verginin vergisi. Bu kavramın bir Türk bilim adamı tarafından ortaya atıldığını biliyor muydunuz vergi mağduru millet? Büyük oyun artık bozuldu. Şimdi çok çok önemli bir bilgi. İşi bu ana kadar trole vuruyorsanız gençler sizlere kötü bir haberim var. Eğer gecesinde bir buçuk porsiyon kokoreç gömmüş, üstüne bol tereyağlı kaymaklı künefe gömmüş, mideyi çöp bidonuna çevirmiş ve bütün bu nimetlerden kurtulmak için tuvaletin yolunu tutmuşsanız ve hacetinizi bitirdikten sonra işlemi bitirmek için çeşmeyi açmışsanız sizlere çok kötü bir haberim var. Hayır hayır, ishal olmadınız. Daha kötü bir haber. Hayır dostlarım, kanalizasyon boruları tıkanmadı. İSKİ'yle de bir problem yaşamayacaksınız. Rahat olun diyorum. Kötü olan haber şu. Bütün bunları düşünürken açtığınız musluktan boşa akan su için devlete tamı tamına beş ayrı vergi ödüyorsunuz. Yani o giderden beş ayrı vergi akıyor. Bunu engellemeyi mi düşünüyorsunuz? Saçmalamayın lan. Prostat hastası olmaktan kötü olamaz vergi ödemek. Bu yüzden aklınızdaki o acınası ve iğrenç fikri unutun. Değmez oğlum, değmez. Siz bir Avrupalı veya Amerikalı değilsiniz.
Bunu unutmayın. Sadece çok affedersiniz ama sıçarken vergi ödemiyorsunuz. Hayatınızın her alanında vergi ödüyorsunuz. Günümüz vergi sistemi biraz boka sarmış olabilir. Bunun için bize bir sebep göster diyen siz değerli dostlarıma yüz bin liralık bir aracın fiyatının vergilerle yaklaşık dört yüz bin lira olduğunu söylemem yeterli midir? Ha kendinize bir yat alacaksınız, o zaman şanslısınız. Çünkü onda Ö T V denen illet yok. Ne? Klişe örneklerden bıktınız mı? Başka bir örnek mi istiyorsunuz? O zaman bu harika videoyu izlerken kullandığınız internet faturasında alakasız bir şekilde bulunan deprem vergisinden bahsetmek istiyorum. Peki işsizlik maaşından damga vergisi alındığını biliyor muydunuz? Ya da teknolojik bir ürün aldığımız zaman vergilerle bir tane de devlete aldığınızı biliyor muydunuz? Amerika'nın ürettiği telefonu Türkiye'den alırken Kültür Bakanlığı payı, T R T bandrol ücreti gibi mantıksız vergiler ödediğinizi biliyor muydunuz? Peki ya son olarak yaşam mücadelesi için gerekli olan ekmek, su, ilaç gibi ürünlere de vergi ödediğinizi biliyor muydunuz? Uyanın oğlum. Artık öğrenme vakti geldi. Ne? Hala mevcut vergi sisteminin saçmalıktan ibaret olduğuna ikna olmadın mı adamım? Lanet olsun birader. Seni bu konuda muhalif yapan nedir? Neyse. O zaman sizlere S Partisi'nden arakladığım Türkiye'nin ilk mantık gerektirmeyen yarışmasıyla durumu özetleyeyim. Yusuf Kayaalp'in sunuculuğunu üstlendiği ve zeka gerektirmeyen kim vergisini bilmek ister başlıyor. Konuğumuz Osmanlı ajanı olan Hıdır Bey. Hıdır Bey, Türk olduğunuzu kanıtlamak için yarışmaya hoş geldiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Hangi önemli ihtiyacımızın K D V oranı daha yüksektir? A. Lüks çanta, B. Smokin, C. Tekne, D. Bebek bezi. A. Lüks çanta, son kararım. Dostum mantık arama dedim sana. İlk soruda elendin. Verebileceğin en mantıksız cevabı ver. Yani doğru cevap tabii ki de bebek bezi. Biz size yine de bir şans daha vermek istiyoruz. Kayaalp izleyicilerinin hatırına. Aşağıdakilerden hangisi özel tüketim vergisine tabidir? A. Pırlanta, B. Mutfak tüpü, C. Yat, D. Elmas. Verebileceğim en mantıksız cevap B. Mutfak tüpü. Harikasınız efendim. İlk doğru cevabı verdiniz. Tamamdır ya, çözdüm olayı. Mal olmak gerekiyormuş. Şükürler olsun ki pek fazla zorlanmayacağım. Hangi taşıt için alınan yakıtın içerisinde özel tüketim vergisi bulunmaz? A. Kamyon, B. Traktör, C. Otobüs, D. Gemi. Bir mal olsaydım ki bu konuda çeşitli söylentiler var. Ama bu soruya kesinlikle D derdim. O zaman mal olmaya devam edin efendim çünkü doğru cevap. Evet dostlarım, günümüz vergi sistemi aynen bu konseptle birebir işliyor. Yani sorular zordu ama cevaplar mantıksızdı. Bilmediğimiz vergi var ama ödemediğimiz vergi yok. Türkiye gibi üçüncü dünya ülkelerinin ekonomik olarak başı sürekli batılı devletler tarafından dertte olduğu için ülkeye ayakta tutan yegane güç milli duygular değil, vergidir. Yani kısacası demek istediğim bugün Türkiye'nin ekonomisinin ayakta kalmasının en büyük sebebi vergidir dostum. Bu konuda mutabık kaldıysak sizlere bu harika videoya like atma şerefini verebilirim. Neyse, hatta Türkiye vergiler sayesinde üretenlerden daha çok kazanan bir ülke. Bu da başka bir ticaret kafası. Yani vergi sistemi Türkiye'de öyle bir işlemiş ki karşı tarafın hakiki Türk olduğunu öğrenmek istiyorsanız vergileri saymasını isteyiniz. İnanın bu durum İstiklal Marşı'nı okumaktan daha zor bir şey. Hatta bunu yapmaya çalışırsanız yan etkisi olarak beyninizde bir verkmör oluşabilir. Ben yine de sizlere Yusuf Kayaalp olarak Türkiye'deki vergileri sayacağım. Lütfen on sekiz yaşından büyük yani hayatın sillesini yemeye başlayan bireyler videoyu direkt atlasın. Sağlığınız için size sesleniyorum. Yok, duymak istemiyor musunuz? O zaman hazırsanız başlayalım.
yıllık gelir vergisi, zira kazanç gelir vergisi, gelir vergisi, gelir götürü ticari vergisi, kurumlar vergisi, gelir geçici vergisi, kurum geçici vergisi, varlık vergisi, fon payı, spor ve sağlık hizmetleri vergisi, akaryakıt tüketim vergisi, mülge maden fonu, pişmanlık zammı, e-katkı payı, özel işlem vergisi, faiz vergisi, vergi yargı araçları, kanuni faiz, emlak vergisi, ek gelir vergisi, net aktif vergisi, gümrük vergisi, kurum petrol geçici vergi, katma değer vergisi, petrol ve doğalgaz ürünlerine ilişkin özel tüketim vergisi, şans oyunları vergisi, götür ekonomik denge vergisi, elektrik ve hava gazı tüketim vergisi, veraset ve intikal vergisi, ek taşıt alım vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, motorlu taşıtlar ek vergisi, taşıt alım vergisi, özel iletişim vergisi, dış seyahat harcamaları vergisi, mera fonu, istihsal vergisi. Beyniniz error verdi biliyorum ama bu saydığım otuz sekiz verginin dışında resmi olarak tamı tamına üç yüz otuz beş tane daha vergi var. Sizlere burada kıçımı yırtarak açıklama yapmayıp videoda sadece vergileri saysaydım, benim konuşma tarzımla size bu videoyu on beş dakika, Ceza'nın konuşma tarzıyla on iki dakika ve Ben Fero'nun tarzıyla bir asırda anlatırdım. Fakat vergi deyince aklınıza mevcut hükümet gelmesin gençler. Tamam, birçok vergide onların parmağı var ama bunlardan en önemlisi olan K D V ta bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye'ye geldi. Eğer hazırsanız bu sefer de sizlere Türkiye'nin vergi tarihini anlatayım. Kısacık bir şekilde. E bir şeyler anlatmak bizim işimiz. Vergi Osmanlı döneminde de var olan lanet bir şeydi. Osmanlı Devleti'nde vergi devletin finansal ihtiyaçlarını gidermek için padişah tarafından konulan yükümlülükleri ifade ederdi. Osmanlı ekonomisinin dayanağı tarım olduğundan üzerinden vergi alınan kaynak da ağırlıklı olarak tarımdı. Tarıma dayalı olan bu vergilerden bazıları ispenç vergisi, resmi çift, resmi nim ve resmi dönümdür. Bu ne lan? Bu vergiler Tanzimat döneminden sonra birçok yeniliklerle değişti. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman da işler ikinci Dünya Savaşı'nda biraz boka sarmıştı. Ülke, hatta dünya büyük bir buhranın içine düşmüştü. Bu yıllarda ise ihtiyaç daha da artmış ve bunun üzerine savaş döneminde aşırı kar eden tüccarları vergilendirmek için varlık vergisi, tarımsal kazançları vergilendirmek için de toprak mahsulleri vergisiyle aynı muamele vergisi getirilmiştir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan bu karmaşık vergi yapısını düzene sokmak amacıyla bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Gelir Vergisi Kanunu kabul edilmiştir. bin dokuz yüz seksen dört yılına girdiğimizde ise Türkiye K D V ile tanışmış ve büyük kabus bundan sonra başlamıştı. Bu kabusun üzerine de çilek sosu olarak iki bin iki yılında özel tüketim vergisi konmuştu. Günümüzde K D V ve Ö T V gelirleri bütün vergilerin yarısından fazladır. Yani Türkiye'nin bugün ayakta kalmasının en büyük sebebi K D V ve Ö T V'dir. iki bin on dokuz yılında Türkiye'de yedi yüz milyar T L vergi toplanmıştır. Fakat bugünkü vergi sistemi pek adil bir sistem değil. Neden mi? Hemen anlatayım. Yine kısa bir şekilde. Bugün büyük bir şirketin C E O'su ile asgari ücretle çalışan bir birey aldığı teknolojik ürün ya da gıda, aklınıza bilimum ne tür eşya gelirse gelsin ortalama olarak aynı vergi öderler. Hatta C E O yat alırken Ö T V ödemez. Vermiştim örneğini. İşte buna biz adaletsizlik diyoruz. Siz ne dersiniz bilemem. Yani bugünkü vergi sistemi orta direk ve alt kesimi oldukça zorlamaktadır. Vergilerin bu yüksekliğinin en büyük sebebi de tabii ki defalarca kez vurguladığımız üretmek değil de tüketmektir. Tüketicilik kendi başına bırakılırsa vergiye yol açar ve vergi de zamma.